Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Kısa kısa edebiyat serisine haber yazılarıyla devam ediyoruz. Hatırlarsanız öğretici metinlerde kalmıştık. Öğretici metinler içerisinde bir alt başlık olan gazete çevresinde gelişen türlere bakıyorduk. Bunlardan artık sonuncusu haber yazısıyla bu alt başlığı da bitirmiş olacağız. Bu konuyu da bir değerlendirelim isterim. Eğer dilerseniz ve hazırsanız konu anlatımına hemen başlayalım. Nedir haber yazısı? Şöyle klasik bir tanımı var dostlar. Okuyucuya yurt içi ve yurt dışından herhangi bir olayı, bir durumu, bir bilgiyi ulaştırmak maksadıyla kaleme alınan yazılardır. Genel özelliklerine bakacak olursak, haber yazısı yazmak için haber toplayan kişiye biz muhabir diyeceğiz. Haber yazıları günümüzde gazete, dergi, internet, televizyon, radyo gibi bütün iletişim araçlarında yayımlanmaktadır. Hatta günümüzde biz buna bir de sosyal medyayı ekleyeceğiz, değil mi? Artık sosyal medya aracılığıyla da haber yazıları insanlara ulaştırılabiliyor. Haber yazıları doğru ve güvenilir kaynaklardan alınmalıdır. Haber yazılarının dili oldukça açık ve anlaşılır olmalıdır. Böyle tiz reftar olanın payına nament dolaşır gibi <laughs> ifadeler haber yazılarında olmaz. Haber yazılarında bizim ülkemizde görmek pek mümkün olmasa da tarafsızlık en önemli ilkedir. En önemli ilke. Sonuçta haber yazısı tarafsız olmalıdır. Ama maalesef bizim ülkemizde her kaptan kendi dümeninin peşinde olduğu için bizim ülkemizde pek oturmuş durumda değil. Haber yazılarının en önemli ilkesi 5N1K'dır. 5N1K'dir. Türkçe'de K diye bir söyleyiş yok arkadaşlar. K'dir. Bu ilke habercinin aydınlatması gereken ne, nasıl, ne zaman, neden, nereye, kim sorularından oluşur. Haber yazılarının en büyük destekçisi çekilen kamera görüntüleri ya da fotoğraflardır diyeceğiz. Evet sevgili dostlarım, haber yazıları budur. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.